Şanlıurfa'da Y S D Koleji öğrencileri iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk yarı yılının sona ermesiyle birlikte karnelerini aldı.
Çocuklar, bugün karnelerinizi alacaksınız. Ee, bir dönemi geride bıraktık. İnşallah e, önümüzdeki dönem bir önceki dönemden çok çok güzel olur. Tatilde bol kitap okumanızı istiyorum.
Şanlıurfa'da adından çokça söz ettiren Y S D Koleji öğrencileri iki hafta sürecek sömestr tatiline girdi.
Ee, şimdi yavaş yavaş karneleri dağıtacağız. Ee, buradan aldığımız sonuçlarla daha iyi yerlere gelmek dileğiyle. Elif Serra Ulmak. Gel bakalım.
Öğrenciler karnelerini almanın heyecanını yaşadıklarını belirterek tatilde bol bol dinleneceklerini ve yeni yarı yılda daha iyi hazırlanacaklarını söyledi.
Tatil için öğrencilerimizin bol bol kitap okumaları gerekmekte. Zaten ödevlendirme ve takip sistemimizle birlikte hocalarımızın kontrolünde bol bol eksik konulara dair ödevler aldılar. Bunların tekrarlarını yapmalı, kitap okumalı, bir de bol bol dinlenmeli. Velilerimiz de aslında çok erken kalktıkları için onlar da birer öğrenci gibi yaşıyorlardı. Onlara da bol bol dinlenmelerini ve öğrencilere çok fazla baskı yapmadan yine ödevlerini tekrar konusunda uyarılarda bulunabilirler.
Merhaba, ben Melis Akay, Y S D Koleji'nin dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Ya ilk dönem gerçekten güzel geçti bizim için. Bütün Y S D ailesi olarak ben kendi adıma çok mutluyum. Bize öğretmenlerimizin verdiği katkılar olsun.
Merhabalar, ben matematik öğretmeni Feyzullah Kamiloğlu. Y S D Koleji'nde matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ee, öğrencilerimiz için e, zorlu bir süreçti. Öncelikle güzel çalışmalar sergilediler. Bu ara tatilde de bu çalışmalarını aynı şekilde devam ettirmeleri lazım. Güzel programlar hazırladık biz öğrencilerimize. O programlara uymaları, bu tatil sürecini kitap okuyarak güzel şekilde değerlendirmelerini bekliyoruz.